Milli takımından bahsettik. Yani jenerasyon dedik. Çok iyi bir jenerasyon yakaladık.
Evet.
Yani savunma stoperler saydık.
Evet. Evet.
Müthiş. İşte orta sahada Ozan Tufan'ın formu, Yusuf Yazıcı, işte Okay Avrupa'da oynuyor falan.
Evet. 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 Evet.
Ama yani Hakan Çalhanoğlu çok iyi işler yapıyor mesela.
Evet.
Sen, e, Şenol Güneş'in elindeki malzemenin iyi olduğunu söylüyoruz şu anda aslında.
Süper.
Şenol Güneş'in milli takıma katkısını nasıl görüyorsunuz mesela?
Süper. Az.
Hani mesela <laughs> güzel.
Futbolcular oynuyor.
Hani şey <laughs> ya hocam çok
Hani Şenol Hoca bizim arkadaşımız. Milli takımda da oynadık beraber ama biraz şans. Bu kurslara da beraber başladık. seksen ikide başladık biz kursa. bin dokuz yüz seksen iki.
<laughs>
Monitörden başladık. Böyle sonradan gelip de hani on beş gün gel sana diploma, öyle bir kursumuz yok.
Şimdi geçen zaten eleştirildi o konu biliyorsunuz.
Oradan başladık. O gün bugün o biraz bizim içimizde şanslı biri olarak çıktı. Hep şimdi Dünya Kupası'nda da iyi kadro çıktı, eline düştü. Mesela zaten Galatasaray UEFA şampiyonu olmuş. O takım.
Tabii.
Yani ben milli takım hemen hemen Galatasaray'dı. E orada o şansı kullandı.